Lavinia RP ana habere hoş geldiniz. Karşımızda Can Bey var. Can Bey azılı bir suçlu. Bizimle röportaj vermeyi kabul etti. Öncelikle teşekkürler Can Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Can Bey, peki ilk sorumu şu şekilde soracağım. Neden insanları öldürüyorsunuz onları yaşatmak yerine?
Bu kadar fazla insan nefes alması sizce normal mi?
Anlıyorum. Peki tam olarak hedeflediğiniz, amaçladığınız kısımlar nerelerdir?
Tam olarak hedeflediğim kısımlar neler? Öncelikle kimsenin kimseden haraç kestiği, kimsenin hiçbir mekanla hak iddia etmediği, bütün mekanların benim olduğu bir Los Santos.
Anlıyorum. Peki kaç yıl içerisinde bunu gerçekleştirebilirsiniz sizce?
Bakayım. Şimdi 2 yılda onlara öldürsem, 4 yılda onlara, 5 yıla benim ya bu şehir.
Anlıyorum. Peki nedeniniz nedir? Yani bu kadar kan, vahşet nedeni nedir? Alt metni nedir?
Ben daha 5 yaşında, daha annesinin babasının dizinin dibinde oturan böyle küçücük masum bir çocukken bir tane federal gelip hiç acımadan babam sadece kırmızı ışıktan geçti diye gözlerimin önünde babamı kurşuna dizdiği zaman adalet diye bir şeyin olmadığını anlamıştım ben. O gün bugündür nitelikli olarak insanı avlıyorum.
Anlıyorum. <laughs> Peki Can Bey, umarım kızmazsınız. Bir şey soracağım.
Tabii,
Peki sizin gibi çocukların da var olduğunu biliyor musunuz? Yani polislerin de sonuçta aileleri var. Şu anda her taraf kan <laughs> revan içinde.
tabii.
Biraz da zor şartlar altında.
İşte bu federaller sayesinde benim gibi çocuklar yetişmesin, benim yaşadığım eziyetleri yaşamasınlar diye ben de kökten temizliyorum. Bir nevi temizlik sektöründeyim.
Anlıyorum, temizlik sektörü. Ama birazcık ortalık mahvolmuş. Olsun, değil mi? <laughs>
Tabii.
Peki Can Bey, buradan seyircilerimize söylemek istediğiniz birkaç bir şey var mıdır? Yani
Söylemek istediğim birkaç bir şey var.
hı hı,
Öncelikle Kenevirden, kokainden, metten uzak dursunlar. Yoksa yarın onlar için de geç olabilir.
Anlıyorum. Peki sivil hayatınızda ne yaparsınız? Yani illaki bir şeyler yapıyorsunuzdur. Bir hobileriniz vardır, değil mi Can Bey?
Tabii ki hobi olarak bizim halı dayılar var, Nihat abiler falan var. Ara ara çıkarız böyle rakı balığa falan gideriz.
Hı hı.
Orada yolda giderken 3-5 tane insancık buluruz.
Hı hı.
Yanımıza alırız. Güzelce bir yediririz. İçiririz. Seversek yanımızda taşırız böyle. Koruruz, kollarız. Ha, baktık sevecek insanlar değiller. Gereksiz oksijen tüketmelerinin de bir anlamı yok değil mi?
<laughs> Anlıyorum. Peki Can Bey, sizden korkmalı mıyız?
Bunun cevabını çok basit bir şekilde verebilirim aslında.
Evet.
Benden korkmayın. Sadece biat edin.
Allah.
Accepted.